Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sunar.
Arkadaşların da gayretiyle e, bayrağı inşallah bitireceğiz bugün. Kalıcı olması için de iyi, iyi birlik. Tamam. Evet, güzel ilimiz Van'da Türk İş ailesine bir şube daha katmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu şubenin oluşumunda emeğe geçen Naif abimize, Türk İş'imize bağlı sendikalarımıza, kardeş sendikalarımıza ve sendikamızın gerçek sahipleri tüm emekçi kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah Van Sendikası Van şubemiz işçinin evidir, ev, yuvasıdır ve işçiye hizmet edecektir. Hayırlara vesile olsun, hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Hayırlı olsun. Evet. Buyurun. Burada zorlu bir mücadele yaptık. Burada öncelikle Van yüzüncü Yıl e, Üniversitesi Hastanesi'nde bir örgütlü mücadele e, süreci geçirdik. Bu süreçte yeri geldi rektörümüz, yeri geldi başhekimimiz, bunlar müdahil oldular. E, işçi gerçekten dik durdu. İşçi ekmeğinin peşinde durdu. Ve biz de Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası olarak Türk İş'ten aldığımız güçle burada e, sonuç olarak yetkimizi aldık. Bu yetkimizde emeğe geçen burada işte Doğan Başkan burada on beş gün kaldı. Burada e, Naif Başkanımız, diğer e, kardeş sendikalarımız, Ayhan abimiz burada bize e, büyük destekler verdiler. Buradaki en önemli olan destek işçinin desteğiydi. Çünkü Türk İş sadece işçilerden destek alır, emekçilerden destek alır. Tek gayesi de işçinin ekmeğini, iaşesini büyütmek için mücadele verir.
E, bu süreçte emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bundan sonra işimiz daha zor. Çünkü sorumluluğumuz bir kat daha arttı. Burada bize güvenen kardeşlerimize daha iyi bir sözleşme yapabilmek için mücadele edeceğiz. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Burada işçilerimizden ricamız şu, bize güvensinler. Biz hak ettikleri, insanca yaşayacakları ücret için, insanca yaşayacakları çalışma şartları için masada, sahada, her yerde birlikte mücadele edeceğiz. Van şubemizde e, bu vesileyle bugün Van şubemizi açtık. Van şubemizde hak ettiği yere sizlerin desteğiyle gelecektir. Biz bu gücü sizde görüyoruz. E, şubemiz hayırlı olsun, işçiye hizmet etsin, işçinin yuvası olsun. Bizim tek dileğimiz budur. Biz de genel merkez olarak e, tam kadro buradayız. Bu Van'a verdiğimiz önemden dolayı e, Van şubemiz e, içinde elimizden gelen desteği e, sunmaya devam edeceğiz. Hayırlı olsun. Emeğe geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sundu.